Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atihi. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tekum alâ kabrihi ve lâ tusalli aleyhim ebeden. La tekum. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ayeti bile doğru okuyamadım. Nereden devam ediyorduk? Ee, oradan oranın neresi olduğunu çıkaramadım yani kafam pek yerinde değil. Başka şeylerden biraz bahsedeyim size. Müslümanlar, Allah Teala Allah Teala münafıklar hakkında birçok ayet-i celile indirdi. Bunlardan bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veyahut kafirler hakkında birçok ayet-i celleler indirdi. Bunlardan bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle buyurur. Ee, onların namazını kılma. Onların namazını kılma. Cenaze namazını kılma. Onların kabrinin başında bulunma. Ebediyen bulunma. Yani namazını kılma veyahut onlara dua etme manasına da gelebilir. Allah bilir. Şimdi görüyoruz ki günümüzde Müslümanlar kafirleri, İslam düşmanlarını e, böyle öve öve bitiremiyorlar. İslamiyet'i kaldıranları, İslamiyet'in köküne kibrit suyu dökenleri, çekenleri öve öve bitiremiyorlar. Müslümanlar, şu kadarını ben söyleyeyim ben size. İmanınızın okkasını merak ediyorsanız, Allah düşmanlarına karşı olan düşmanlığınız azalıyor mu, çoğalır mı buna bakacaksınız. Ne kadar fazla ise imanınız o kadar kuvvetlidir. Yani imanometre, amiyane ifadeyle iman ölçen e, bir şey istiyorsanız işte budur. İslam düşmanlarına karşı kininiz, nefretiniz, öfkeniz ne kadardır? Okkası ne kadardır? Ona bakacaksınız.
Aynı şekilde Allah dostlarına olan sevginiz ne kadardır? Ne kadar fazla ise bunlar, o kadar imanınız kuvvetlidir demektir. Bunlarda böyle biraz erimek, biraz aşınmak meydana gelmeye başlayınca anlayın ki imanınız inişe geçmiştir. O öfkelerinizde, o nefretlerinizde, o düşmanlıklarınızda azıcık bir hafifleme görüyorsanız, hissediyorsanız bilesiniz ki imanınız inişe geçmiş demektir. Bunun sonu dinsizlik, imansızlıktır. Zayıflayacak, zayıflayacak, zayıflayacak. Sonunda ne olacak? Ee, sonunda e, iman tamamıyla gidecek. Nitekim günümüz Türkiye'sinde bakıyoruz, insanlar kafirlere karşı olan e, tavırlarında böyle yumuşamalar, gevşemeler, hafiflemeler, erimeler geliyor, geliyor, geliyor. Sonradan onları başlıyorlar övmeye, göklere çıkarmaya, bir peygamber ilah demedikleri kalıyor. Yani bakıyorsun her birisini böyle gördük. yetmiş senelik, yetmiş iki senelik hayatım içerisinde e, burada e, elli yedi elli sekiz seneyi güzel biliyorum elhamdülillah. Böyle gördüm ben. Değil kafirleri, bidat sahibi olan kimseleri bile sevmek, insanın imanının erimeye başlamasının alametidir. Onlarla yan yana bulunmak, onu rahatsız etmiyorsa imanı inişe geçti demektir. Bidat ehlini sevmek, e, bidat ehlini, ehlini sadece sevmek değil, sevmeye, yani sevmeyebilirsiniz ama ona düşman olmamak, onunla yan yana bulunmaktan rahatsız olmamak, sizin imanınızın inişe geçtiğinin en belirgin alametlerindendir. Allah muhafaza. Çok acı şeyleri yaşıyoruz günümüzde. Çok acı şeyleri yaşıyoruz ve görüyoruz, müşahede ediyoruz. Geliyor, geliyor, sonunda yani küfrün babalarına, küfrün e, yani atalarına, küfrün babalarına ne yapıyorlar? Evet, muhabbetlerini izhar ediyorlar. Öve öve bitiremiyorlar. İman böyle gider. İmanınızı korumak istiyorsanız iki, iki şeye çok iyi dikkat edeceksiniz. Onda ötekiler yan gelir olarak gelecek. Sonradan gelecek. Onlardan bir tanesi Allah düşmanlarına düşmanlığınızı korumak, geliştirmek, artırmak. Şeriat düşmanlarına düşman olmak.
Evet. Ondan sonra ondan sonra Allah dostlarına bakıyor. Allah dostuna bir dil uzatıyor. Başladı yuvarlanmaya bu. Allah dostlarını sevmez. Gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor, sonunda kafir oluyor. Bunu görüyoruz. İslami meseleler bize ağır gelebilir. Allah'ın bize emrettikleri, tavsiye ettikleri bize hoş gelmeyebilir. Günlük hayatımızda bunu münasip görmeyebiliriz. Ama doğrusu odur. Onu yapacağız. Evet, cehennemlik işler bize hoş gelebilir. Bizi cehennemlik yapacak işler bize tatlı gelebilir. Ama ondan uzakta kalacağız. Bir hadis-i şerifle buraya geldik. Bir hadis-i şerifle e, hutbemi nihayete erdirmek istiyorum. Efendimiz buyurdu. Ahmed İbni Hanbel'in, Müslim'in, Tirmizi'nin, Enes radıyallahu anh Efendimiz'den. Yine Müslim'in Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den. Huffetil cennet bil mekarih bil mekarih ve huffetin nar bil şehevat. Çok kısa. Ezberleyebiliriz bunu. Huffetil cennet, cennetin etrafı e, canın istemediği, nefsin istemediği şeylerle böyle sarılmıştır. Canın istemez bunu. Nefis istemez. Nefis hep o tarafa çalışır. İçteki casustur o. Evet. Cennetin etrafı canın, nefsi emmarelerin sevmediği şeylerle çepeçevre kuşatılmıştır. Huffet. Evet. Sen canın istemiyor diye vazgeçmeyeceksin. Sebatkar olacaksın. Cehennemin, cehennemin etrafı da nefs-i emmarelerin çok hoşlandığı, tat aldığı şeylerle çepeçevre kuşatılmıştır. Evet, tatlı da olsa atacaksın onu. Yani haz da verse atacaksın onu, ondan uzakta duracaksın. Allah rızası için en büyük değerimiz olan, en büyük değerimiz olan imanımızı birilerine yem etmemeye çalışalım. İmanımızı kaybetmemek için bütün gücümüzle neslimiz, kendimiz, çevremiz, arkadaşlarımız, bulunduğumuz yerler o imanımızı e, böyle sağlam bir şekilde koruyabilmek için bütün sebeplere tevessül edelim. Ama görüyoruz ki Müslümanlar nesillerinin imanı gitti diye, gitsin diye, dünya gelsin de, diploma olsun da, mevki olsun da, imanı gitsin, zararı yok. Evet, bu mevzuda Müslümanım diyenlerin bu mevzudaki hıyanetlerini böyle bütün çıplaklığıyla seyrediyoruz.
Evet, ne olursa olsun. Namusu gitsin, dini gitsin, imanı gitsin ama para getirsin. Yani can bunu istiyor ama, nefis bunu istiyor ama bundan uzak olmak lazım. Çünkü cennet, cennet, e, ya cehennem etrafı canın istemediği şeyler, canın istediği şeylerle çepeçevre kuşatılmıştır. Bunu yapan Allah Celle Celaluhu. Bizi imtihan etmek için bizi bak, bize bunları bildiriyor. Bak şuraya, e, şurada şu tehlike var. İnsanlar bile radarları, radarlar koyuyorlar bazen. Etrafa işaret koyuyorlar. Bak orada radar var. Onlar bile böyle yapıyor. Mevla Teala bir takım tehlikeleri koyuyor, şeylere koyuyor. Fakat bize diyor ki oraya gitmeyeceksiniz. Yani eğer bu olmasa, bu olmasa imtihanın sırrı da kalmayacak. Tekrar ediyorum. Cennet, canın istemediği şeylerle çepeçevre kuşatılmıştır. Cehennemde nefs-i emmarelerin istediği, çok arzu ettiği, çok haz aldığı şeylerle çepeçevre kuşatılmıştır. Ona göre hareket edeceğiz. Sahih bir rivayet. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil.